Arkadaşlar merhaba. Uzunca bir süre aradan sonra yeni bir bilgilendirme videosuyla tekrar karşınızdayız. Bugün size geleneksel okçuluğun olmazsa olmazı zihgir ve zihgirin yapım aşamalarından, detaylarından biraz bahsedeceğiz. Öncelikle zihgir konusunda zihgir yapılabilecek malzemelerle, bu malzemeleri kabaca tanıtmakla başlıyorum. Şimdi zihgiri pek çok doğal malzemeden, boynuzdan, kemikten, bazı hayvanların dişlerinden yapabiliriz. Fakat en çok bulabildiğimiz bunların arasında boynuzdur. Genelde manda boynuzu kullanırız zihgirlerin yapımında ya da boğa boynuzu gibi içi dolu olan malzemeler kullanırız. Çünkü en ulaşılabilir ve en sağlam malzemeler genelde bunlardır günümüzde. Onun dışında kullanabileceğimiz bazı ağaçlar var. Çok iyi desen veren, çok güzel görsel veren ağaçlarımız var. Fakat bunları yaparken göz önünde bulundurmamız gereken bir şey var. Bu da sağlamlık. Yaptığımız zihgir atış yaparken yayın çilesinin baskısına dayanamayıp kırılma yapacaktır. Uygun ağacı veya uygun materyal kullanmazsak. Onun dışında kullandığımız sentetik malzemeler var. Bu sentetik malzemeler de en basit örnek sıkma kehribar dediğimiz malzemelerdir. Şimdi ağaçlarımıza gelince ağaçlarda da en çok verim aldığımız ağaçlar tabii ki sert ağaçlar. Çok kolay bulabileceğiniz bir örnek şimşirdir. Şimşirden çok sağlam, uzun süre dayanabilecek zihgirler yapabilirsiniz. Onun dışında abonoz kullanılabilir. Ağaçlarda çok aşırı derecede seçeneğimiz maalesef çok güzel desen verseler de, çok güzel görsel elde etsek de sağlamlık açısından baktığımızda çok aşırı seçeneğimiz yok. Burada yılan ağacımız var. Yılan ağacı da çok sağlam, güzel işlenilebilir. Çok da güzel desen veren bir ağaçtır. Fakat yılan ağacına da ulaşmak maalesef zor. Burada zihgirin yapımını anlatırken kullanma metotlarından da bahsedeceğim. Çünkü benim müşterilerimden bana gelen geri dönüşlerde zihgirin parmağa uygun şekilde takılmadığını görüyorum. Bunun yanı sıra pek çok kullanım yanlışlarının da yapıldığını görüyorum. Bunlardan da bahsedeceğiz. Şimdi bizim ana temelimiz malzeme. Malzemeden sonra da ölçü. Zihgir yapılacak parmağın ölçüsü eğer iyi alınmamış ise zihgiri yapan usta ne kadar güzel bir zihgir yapmış olursa olsun bu zihgiri kullanamazsınız. Bu zihgir size işkence gelir. Bu zihgirin kullanımı parmağınızı çok ciddi boyutlarda ağrıtır, boğar, morartır. Hatta ben parmaktan kan çıktığını bile gördüm zihgir kullanımında, uygunsuz zihgir kullanımında. Bunlar neden olur? Zihgirin üzerindeki hangi açılar bunlara sebep olur? Bugün size bunları detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi ölçü alımı, bunun basit yöntemleri de var aslında. Bunlardan birkaçından da bahsedeceğim. Genelde bana kuyumcu ölçüsüyle geliyorlar. Fakat kuyumcu ölçüsüyle bizim istediğimiz ölçüler çok fazla örtüşmüyor. Ne yapmak zorunda kalıyoruz? Biz bu kuyumcu ölçüsünü kendi kuyumcu ölçü cetvelimizden kumpasımızla çevirip bu ölçüyü değiştirmek zorunda kalıyorum. Neden değiştirmek zorunda kalıyorum? Çünkü Bizim baş parmağın dışında diğer parmaklarımıza ya da baş parmağımıza da taktığımız aksesuar yüzüklerin deliklerinin tam tersine bizim delik ölçülerimiz tam yuvarlak değil. Bir yumurta biçiminde düşünün. Eliptik şekilde. Bunda da iki ölçü vardır. Şimdi ilk ölçü bu şekilde gösteriyorum bakın. Uzun kenarda, ikinci ölçüde kısa kenarda alınır zihgir yaparken. Zihgirlerin, yani eskiden yapılmış zihgirlerin deliklerinin tam yuvarlak olduğunu iddia eden arkadaşlarımız var. Biz bu konuda çok konuştuk. Fakat ben milattan önce dönemde, yakın dönemde de, Selçuklu döneminde de veya Osmanlı döneminde de incelediğim, sayısını hatırlamadığım kadar zihgirde tam yuvarlağa bir veya iki tane denk geldi. Ve müzede gördüğümüz tam yuvarlak zihgirlerde o dönem kullanırken yan kelepçelere ya da arka kelepçelere deri parçası sarılmadığını ya da herhangi bir bez parçası sarılıp kullanılmadığını bilemeyiz. Bunların hiçbiri yapılmamış olsa dahi zihgirin iki ölçüsü arasındaki fark kişinin parmağına göre çok fazla değişkenlik gösterir. Yani sizin parmak formunuz iki ölçü arasındaki farkı belirler ve bu farkı birbirine de çok yaklaştırabilir. Yani tam yuvarlığa yakın zihgirlerde yapıyoruz. Ama kesinlikle tam oval zihgirlerde çok fazla acı hissedersiniz. Parmağınız bu zihgire alışmaz ama bir tık daha alışma evresine girene kadar parmaklarınızın yan kısımları aşırı derecede nasır tutar ve bu nasırlar zamanla size işkence olmaya başlar. Şimdi bu yüzden zihgir delikleri tam yuvarlak değildir. Parmak ölçülerimizi genelde ölçü aldırırken ben kumpasla ölçü istiyorum. Zihgir yaptırmak isteyen arkadaşlarımız için kumpas dediğimiz ölçü aleti budur. Burada ölçü alırken, ölçü gerçekten hassas bir şeydir. Ben kendim ölçü alırken de çok hassas davranıyorum. Baş parmağınızın en geniş noktasını ölçüyoruz. Bu en geniş noktayı ölçerken çok fazla sıkmamamız gerekiyor. Yani bunu zihgirin kelepçesi olarak düşünürsek parmağıma sürterek girip tekrar sürterek çıkması gerekiyor. İlk ölçümüzü bu şekilde alıyoruz. Bunu kaydettikten sonra ikinci ölçüyü de zihgirin parmağa takılıp kilitlenme mantığıyla alacağız. Onu da şöyle göstereyim. Parmağımıza zihgir yan bir şekilde girer. Çevirdiğimizde çıkmaz. Burada kilitlenir. Yani geniş kenarlardan zihgiri sokarız, çeviririz ve kilitleriz. Burada kalır. Atış yaparken parmağımızdan fırlamaması için bu ölçünün de parmağımızın en geniş noktasının arkasında kalan dar noktaya eşit olması lazım. Fakat bu dar noktayı çok fazla sıkarak alırsak gene burada parmakta bir boğma ya da zihgirin olması gerektiği noktaya çıkmama problemini yaşarız. Zihgir biraz geride kalır ve kiriş oturması gereken noktaya değil daha geriye, yani daha aşağı, elimize daha yakın kısma oturmuş olur. Bu da bazı problemler yaratabilir. Bu şekilde zihgir kullanan çok gördüm, görüyorum da hala. Bunları da o yüzden kısaca not düşmek istiyorum. Şimdi ikinci ölçüye devam edelim. En geniş noktayı almıştık. İkinci ölçümüzü de dar noktada biraz sıkıp parmağımızdan çıkmayacak şekilde almamız gerekiyor. Bunu yapmanın kolay olmadığını biliyorum. Bu ölçülerin yanında eğer mümkünse kuyumcu ölçüsü de isteyip onu da çevirip ikisini kendim sentezleyip bir ölçü çıkarıyorum. Sadece kuyumcu ölçüsünden de bu ölçüye ulaşabiliyorum. Fakat bazen değişkenlik gösterebiliyor, hata yapabiliyoruz. Bunu zaten özellikle belirtiyorum sadece kuyumcu ölçüsü alacak arkadaşlarda. Dar noktada çıkmayacak şekilde, fakat burada da parmağımızı, kumpasın iki dudağının parmağımızı sıkmaması gerekiyor. Sadece iktirdiğimde burayı bırakmayacak şekilde. Evet, ölçü konusunda yapabileceğiniz birkaç pratik detay daha var. Onları daha sonra ya da birebir ulaşmanız halinde anlatıp gösterebilirim. Sağlıklı bir ölçü alındığını varsayarsak zihgirin uygun yapılabilmesi için gereken şartlar daha sonra neler olacaktır? Öncelikle bir malzeme seçimi. Genelde manda boynuzuyla, kemikle, katalinle ya da ağaçlarla çalışıyoruz. Katalin dediğimiz malzeme de sıkma kehribardan farklı, daha sağlam, özellikle eski yapımları daha sağlam malzemeler. Burada kataline örnek bir bowling topu örneğimiz var. Eski bir bowling topu örneğimiz. Bir de bilardo toplarımız var. Bilardo topları katalin malzemedendir. Bunlardan tesbih de yapılır. Çok sağlam ve dayanıklı malzemelerdir. Görselleri de çok hoştur. Ben bugün size boynuz değil de bilardo topu zihgir yapacağım. Zihgir yapacağımız malzemeyi önce yakın ebatlara gelecek şekilde imkanınız varsa kesiyoruz. İmkanımız yoksa zımparalayarak bu boyutlara getiriyoruz. Tabii büyük bir boynuzdan parça alacağımızı düşünürsek kesmemiz daha mantıklı olacaktır. Şimdi biz bunların kesip boş yerlerine attıktan sonra dolu kalan kısımları, boynuzların kullanabileceğimiz kısımları. Bunlardan uygun parçayı çizip kesebilirsiniz. Biz artık çizgi pek kullanmıyoruz. Göz kararı da oluyor. Şimdi topumuzu önce keseceğiz. Kestikten sonra tekrar burada anlatımına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi malzememizi keseceğiz. Kesmeden önce kesmek istediğiniz şekilde çizerseniz sizin için daha iyi olur. Ben bunları göz kararı yapıyorum artık ama ortalama bir çizgi belirleyeceğim göstermek için. Şimdi ben topumu beyaz kısım iki eşit parçada kalacak şekilde ikiye ayıracağım. Ondan sonra işlemeye başlayacağım. Fakat bunu yapmadan önce keserken hızarın zeminine oturacak kısmı zımparalayarak biraz düzelteceğim. Yuvarlak malzemeler kesiyorsanız bunu yapmanız olası kazalara engel olacaktır. Çünkü bu şerit dönerken topu da döndürebilir. O yüzden bir kaza yaşamamak için önce altını zımparalayalım. Maskemizi takalım. Evet, bu tarz büyük aletler, bunların küçükleri de olsa bunları kullanırken güvenliğinize çok dikkat edin. Çünkü farklı formda malzemeler, yani düz kalas olmayan malzemelerin kesimi bunlarda daha fazla risk unsuru oluşturur. Evet, topumuzu kestik. Ben beyazlar devam eder diye düşündüm. Bunlar malzemeden malzemeye değişebilen detaylar. Fakat beyazlar devam etmeyecek. Benim için daha iyi. Ben lacivert bir zihgir elde etmek istiyorum zaten. Şimdi bunları işleme aşamalarına geçeceğiz. Evet, kullanacağımız malzemeyi aldım. Yani topumun yarısını aldım. Buna şimdi kabaca bir zihgir formu verip ondan sonra delik açmaya geçeceğiz. Kalın zımparamda kaba formunu vereceğim. Daha sonra ince zımparaya.
Evet arkadaşlar, zihgir parçamızın çok da temiz bir iş olduğu söylenemez bu arada. Hatta hiç değil. Kabaca formunu verdim. Çok kaba bir şekilde işledim. Şimdi burada tablamda daha nazik bir <laughs> zımparayla, yani daha yüksek kumda ince dişli bir zımparayla devam edeceğim. Tam ana hatları çıkana kadar. Buraları biraz uzun süren işlemler. Gerçi bütün aşamaları böyle. O yüzden kesintiye uğratabiliriz bu aşamaları. Sadece gösterelim biraz.
Bilardo topumuza kabaca zihgir formumuzu verdik. Ben normalde nasıl yapıyorsam bu işi şu anda o hızda, o ayarda ve o stilde yapıyorum. Yani normalde bu şekilde yapıyorum zihgirleri. Şimdi bunun deliğini açacağız. Ben deliği dik matkapta açıyorum. Drameliniz varsa ya da bir hobi motorunuz varsa, el motorunuz varsa onda da açabilirsiniz. Fakat çok fazla üretim yaptığınızda Dremel sizi delik açma konusunda yavaşlatıyor. Önce kalın bir uçla ya da bir punchla deliği açıp ondan sonra istediğiniz ölçüye genişletip esnetebilirsiniz. Şimdi delik delme aşamasına geldik. Ölçünüzü geçmeyecek ya da ölçünüze yaklaşmayacak boyutlarda bir uçla ya da punchlarla, ben punchlarımı bugün birine ödünç verdim. O yüzden şu an kullanamıyorum. Bu uçla deleceğim. Ortalayacaksınız bunu göz kararı. Bu tür bir matkap kullanırken de aslında matkabın mengenesi olması lazım. Fakat biz bunu biraz daha kara düzen kullanıyoruz. Çok acele etmeden, malzemeyi çok fazla ısıtmadan, bu tarz malzemeler çok fazla ısındığında her zaman zarar görebilirler. Buna ağaç da dahil, boynuz da dahil. Evet, tabii siz bunu elinizle tutarak yapmayın arkadaşlar. Kabaca bir delik açtık malzememize. Şimdi bu deliği işleyerek genişleteceğiz. Arkadaşlar, zihgirimizin deliğini açtıktan sonra şimdi ölçümüze yaklaşacak şekilde yavaş yavaş deliğini genişleteceğiz ve kaşığın baş parmağın ayasına oturacak kısmını oyacağız. Şimdi maske takacağım, bu işleme başlayacağım. Bu işlem biraz uzun bir işlem. Buraları hızlı geçeceğiz ama aralarda size bunları parça parça aşama aşama gösterip bazı şeylerden bahsedeceğim yapımıyla alakalı. Şimdi buna başlıyorum.
Evet arkadaşlar, elmas ucumuzla olması gerektiği kadar genişlettikten sonra kaşık kısmını ve deliğimizi şimdi daha yavaş gitmek ve düzgün gitmek adına uç değiştirdim. Zımpara ucunu taktım. Şimdi bununla devam edeceğim zımpara işlemine. Delik ölçüsünü ve kaşığın formunu verme işlemine.
Evet, bu işlemimizi de bitirdik. Şimdi ben bunu kendi parmağıma göre yapacağım. Benim parmağım 22-50'ye 20-20 ölçülerinde. Bakıyorum uzun kenar 20-50'de, kısa kenarda 19'da. Daha epey payım var. Çok güzel. Arkadaşlar zihgir delik ölçüsünü genişletirken ilmek ilmek işliyoruz. Yani yavaş yavaş. Ben bunu daha kalın ve daha kaba uçlarla çok daha hızlı bir şekilde çıkarıp polisaja vurup parlatı koyabilirim. Fakat o zaman bunda orantı farkları, yamukluklar, sağ ve sol kenarın arasındaki farklar ortaya çıkabilir. Yani bir zihgirin yapımı ortalama benim için malzeme şu haldeyse buraya oturttuktan sonra burası ve zımpara makinesi arasındaki gitgelle 4 ila 5 saat arası sürüyor. O yüzden bunu 2 saate de indirmek mümkün ama çıkan malzemeler arasında çok ciddi bir fark olur. İşçilik farkı, kullanacak kişiye olacak konfor farkı, belli açıların ya da belli hatların olması gerektiği gibi olmaması durumları ortaya çıkabilir. O yüzden biz bu süreyi kısaltmaya çalışmıyoruz. Elimizdeki malzemeyi layıkıyla kişinin parmağına göre, parmak formuna göre, ölçülerine göre tam olarak oturtturmaya çalışarak ne kadar süreceğini gözetmeksizin işliyoruz malzemeyi. Bu parçamızın şimdi zımparada kısa bir işi var. Dokundurmam gereken birkaç bölge görüyorum. Burası çok kısa süreceği için orayı çekmeyeceğiz. Bir de bir temizlenelim. Ondan sonra gelelim. Tekrar pislenmek üzere temizlendik ve geldik. Şimdi delik ölçümüzü kontrol ettim ben. Tekrar bir bakayım. İstediğimiz ölçüye ulaşmamıza biraz daha var. Şimdi gene yavaş yavaş delik ölçüsünü ve kaşığın içini orantılı bir şekilde almaya devam edeceğim. Buraları hızlı geçeceğiz. Ondan sonra zımparada deliğin ve kaşığın boyutlarına göre malzemenin etrafını toplayacağız. Orayı göstereceğiz zaten yaparken. Şimdi maskemizi takalım, başlayalım. Bu arada bu iş çok tozlu. Aslında görünenin aksine gerçekten meşakkatli bir iş arkadaşlar. Her şeyden önce kullandığınız maske bunu yaparken çok önemli. Normal bez maskeler ya da tek kullanımlık maskelerin çoğu sizi bu tozdan korumaz. Burnunuzun ciddi anlamda tıkandığını hissedersiniz. Bu tıkanıklık sorun değil ama bu toz ciğerinize de gidiyor. Ve şu an işlediğim malzeme kimyasal bir malzeme. Her malzemenin kendine has farklı tozları, kokuları ve toz ağırlıkları var. Yani kimyasal malzeme boynuzdan daha çok tıkıyor beni. Sıkma kehribar dediğimiz malzeme, bu da kimyasal bir malzeme ve bu bilardo topundan çok daha fazla tıkıyor. Kokusu çok daha fazla rahatsız edici. Benim kullandığım maske çoğu kimyasal tozlarına karşı korumalı olmasına rağmen gene de burun tıkanıklıkları uzun işlemelerde yaşayabiliyoruz. Şimdi başlayalım maskemizi takıp.
Evet, istediğimiz ölçülere yakınlaştık. Şimdi zihgirin etrafındaki o kabalığı ve fazlalığı toplamak için zımparanın başına geçeceğiz.